Nasıl kurtulacağım ben?
Ağaç mı yemen gerekiyordu? Bir şey vardı da onun bir olayı vardı da.
Ama şu an kazım. Ne yemem gerektiğini bilmiyorum ki.
Onu tam bilmiyorum.
Ay. Bu hiç olmadı.
Evet.
Sanırım ben şeyde geri doğmam lazım. Orada. Ay taşı gözüküyor mu? Gözüküyor. Kafayı sıyırmadan. Şu sunakta doğsam ne olur? Burada doğamıyorum. Eyvahlar. Eyvahlarım olsun. Oradan da gidemedim. Hii. Çıldırmak üzereyim. Ya bu karakterin de bu özelliği işte.
Ayda bir şey yapıyor.
Dolunayda manyak ediyor kendini.
Aynen öyle.
Daha gelmedik mi ya? Şu halime bir bak, şu halime.
Şu an denizde yüzüyorsun öyle mi?
Denize girebiliyorum, hiçbir şey olmuyor.
Allah Allah. <laughs> Enteresan ya.
Şuna bak halime.
Aa bu ne ya? Balık avla.
Doğamıyorum da.
Balık avlasan.
Hiçbir şey yapamıyorum bu konuyla ilgili bir fikrim olmadığı için.
Hmm.
Yırtınıyor sadece. Yazık. Aha. Karnım aç.
Hadi geldi. Al bir sürü yemek var dolapta ya. <laughs> Kudurmuş gibi yiyorsun. Şu yemişleri koy da oraya bir şeyler yapalım ya.
Yemişler bozulmak üzere.
Çürük olur. Yani bende de var bayağı. Et kalmadı gerçi.
Şu işini görür mü bilmiyorum. Bir tane kurbağa bacağı attım.
At at.
Şunu şuraya bırakayım.
Şunu bırakmak istiyorum. Şunu bırakmak istiyorum. Şu kalsın. Tamam. Bu bozulacak. Çürüğümüz var mı? Neyse, çürük olunca hallederiz. Şu dursun. Altınım varmış. Altını koyduğumuz herhangi bir yer yok. O zaman ben bir adet sandık yapayım. Büyük sandık gibi bir şeyimiz yok herhalde. Güzel. Şuraya şöyle bir bitki alanı yapayım. Allah. Güzel. Şunu kullan. Nerelerden gelmiştim ya?
Sen eşyalarını kaybettin mi yoksa?
<laughs> Yo, üzerimdeymiş.
Hmm,
Bir problem yok o konuda.
iyi bari.
Yemişler yine bozuluyor. Et olmadığı için. Neyse dur. Aa, akşam olmuş. Yarın bir et toplamaya gideyim. Belki yetiştiririm.
Evimizin yakınında kurbağa yeri varsa. Da bunlar çok hızlı bozuluyor ya. Aa, bura nere?
Hmm, aynen.
Ana. Bu ne?
Ne oldu? Ne buldun?
Manken var. Kıyafetini değiştir diyor. Bu ne?
Yine akşam oluyor bu arada, haberin olsun.
Dikenli sahne görevlisi.
Ha, orayı ben keşfettiydim orayı.
Ana, bunlara saldırma var. İlginç. Burada bir tane gül. Burayı gezmeli miyim? La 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 la. Allah. Ana, göz çıktı. Eyvah, içimden geçti.
Ne oldu?
Yani gerçekten göz içimden geçti ya.
Öldürdü mü?
Yani canım 77'ye düştü.
Keşke ben olaydım, oradan indirirdim onu.
Nereye indiriyorsun? Bir kere üstüme yürüdü. Vurmama bile fırsat kalmadı.
Gözü ben tek kesiyorum ya.
O göz değil ya. Şu teraryumun gözü var ya. Kocaman bir tane göz çıkmıştı.
Aa, o sana mı geldi? Onu ben açtıydım şimdi.
Evet. Allah seni ne etmesin.
Çıksın da bir keseyim diye. <laughs> Aksiyon olsun da dedim.
Öf.
Allah ne diyeyim, sana geldi öyle mi? Tüh.
Çok güzel aksiyon oldu. Teşekkürler. Teşekkürler.
Aa,
Saygılar. Sevgiler efendim.
bileydim, bileydim açmazdım.
<laughs>
Ben de bana gelir gelsin diye açtım biliyor musun?
Allah'ım tentacle. Bileydim.
<laughs> Tüh, kötü olmuş.
Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah. Çıkmayın lan. Çıkmayın çıkmayın. Hayır. Uş. Bu tentacle'ların da. <clears throat> Allah Allah. Bu sefer mahvetti. Ay 9 canım var. Ne yapacağız şimdi?
Gel bu tarafa yemek ye, canım yemeğe. Ne yapacağız değil mi?
Alan genişleteyim demiştim ama. Neyine senin alan genişletmek? Canın yok.
Beraber beraber gidelim ya. Böyle yerlerde.
Hayır hayır. Ay Allah. <laughs> Hi hi hi. Hi hi. Çekirge bir zıpladı. İki zıpladı. Üçüncüyü zıplayamadı.
<laughs>
Çekirgede de hiç akıl yok ya. Şöyle denizi gezsem açılıyor mu hayaletken? Aa, bunlar ne ayol? Boğa yosunu. Aa, hayaletken açılmıyormuş. O zaman yardır eve. Ama arada çok büyük bir deniz var. Gittim var ya tam da bataklığın ortasında laps diye öldüm. Bunlar benim diktiklerim mi? Evet. Şu anda benim için önemli olan tek şey baltam. Yanıma bir de yemek almadan çıkmışım ben. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Örümcek kesiyordum da.
Tamam. Tamam. Allah.
Oraya geri nasıl gideceğim ben şimdi? Bak ta burada. Tehey nerede tehey? Oy.
Ne taraftaymışsın? Öldün mü hayatım? Ha, gördüm.
Ölmüştüm. Geri canlandım. Şuraya gideceğim.
Hmm, alıştım diyorsun. Ha. Şey yapalım.
Normalde öyle oluyor. Bu sefer ilk defa.
Beraber beraber keşfe çıkalım olmazsa şöyle yemek toplayalım yanımıza.
Olur. Aldım. Aldım yanıma yemek bu sefer. 3 ondan 3 öbüründen.
Ha,
Acıkınca hem canımı doldursun.
ben de alayım yanıma. Geçenki de yemek almadıydım.
Ben de almamıştım. Şapkalar nerede? Giysilerde herhalde. Şu çiçek tacını yap.
Ha, su yemişler bozulmuş ya.
Bozulsun. Heh, hemen taktık. Da gece mi oluyor?
Hmm.
Baltamı almam lazım. Oraya kadar koşabilir miyim? Hiç durmazsam koşarım bence. Hatta burada yol var.
Yetişirsin ya. Tamam.
Normal yemişin nerede olduğuna inanamazsın.
Nerede? Uzak mı?
Bataklığın içinde. Kurt sesini duydum.
Bunları nasıl gübreleyeceğiz? Aa, biz base yapmadık değil mi burada? Evet, şu an ben de duyuyorum. Başka bir bölüme yine base yapalım hayatım. Ha yok, kurt değil ya. Gitti geri.
Öyle mi?
Kaç kaç kaç.
Ha kurt mu ya o? Allah Allah. Aha akşam oldu. Sen neredesin?
Ben bataklıkta kaldım.
Ya, akşam oldu. Meşalen var mı?
Var Allah. Akşam oldu böyle oldu. Gelmeyin. Allah'ım yakarım.
Ne geldi?
Gelmeyin sinekler.
Kurt mu geldi?
Allah canım 37 yine. Allah'ım ben nereye düştüm?
Dur ben.